Sevgiler, merhabalar sevgili arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler olsun hepinize. Evet, bugünkü açılım sevgili dostlar tüm ilişkilere tamamen yansıyan bir açılım olacak. Burada sen ayrı olabilirsin, beraber olabilirsin. İlişkinizdeki dinamikler nedir, sorunlar nedir, bu sorunlar nasıl çözülebilir? İşte hani şunu demiyoruz, partner geri dönecekti, senle şunu yapacaktı, şöyle olacaktı değil. Tamamen şu andaki ilişkinizle ilgili gidişatta bize kartlar neyi gösterirse biz ona göre yönleneceğiz. Tabi burada ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Tamamen bu videonun içerisinde ateş gruplarını bulacağız. Yani Koç, Aslan, Yay burçları için tarot açılımı yapacağız sevgili arkadaşlar. Evet, aşk hayatınızda siz sevgili arkadaşlar aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, yüreğinizdeki, uzaktaki eşiniz, dostunuz, her kimse, yani buradaki tüm burçlar ve e, hayatınızdaki partnerlerle ilgili hangi konular varsa bunlara bir ışık tutacağız ve mesajlarını bu şekilde alacağız sevgili arkadaşlar. Evet, ben öncelikle sevgili Koç burçlarıyla başlamak istiyorum sevgili dostlarım. Ancak e, burada e, öncelikle tabii ki e, sevgili dostlarım sürekli soruyorsunuz ve bu sorduğunuz için de size e, özel danışmanlık hakkında bilgi almak istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Evet, evet arkadaşlar, özel danışmanlık için açıklamalar bölümüne tıkladığınızda gerekli bilgileri oradan alabilir. Ben size nasıl yardımcı olmam gerektiğini detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız WhatsApp'tan bana mesaj atarak bilgilere sahip olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şu anda hadi gidelim bir bakalım. <clears throat> Sevgili koçların aşk hayatı nedir? Ne durumdadır? Ben aldım çayımı. Hadi siz de alın arkadaşlar. Böyle güzel bir çay keyfiyle. Bunu da sabah sabah enerjisini sabah sabah aldım. Dolu dolu enerjiyle geldim sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Enerjilerimizi yüklüyoruz. Doğru kanaldan doğru mesajları almaya da niyet ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, kime hizmet etmesi için benden duymak istediği mesajlar neyse onları alsın, ona bir aydınlık olsun, önünü görsün diye niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Hatta şöyle burayı şöyle yapacağım arkadaşlar. İçimden böyle geldi. Koç, Aslan, Yay olarak gideceğiz. Koç enerjilerini alıyorum. Koçun enerjisinde, hayatında Şu andaki partneriyle aklındaki kişi, kalbindeki, yüreğindeki, uzaktaki ayrılmış olması, beraber olmanız, küs olmanız, ne istiyorsanız sevgili arkadaşlar, konunuz neyse, çünkü aşk hayatınızla ilgili yorum yapacağız şimdi. Evet sevgili Koç burçları, bakalım bakalım. Bir kısıtlılık, bir engel hayatınızın içerisinde şu anda birbirinize karşı tam olarak gelemediğiniz, uzaklaştığınız, hatta ve hatta kendinizi bu işin içerisinden nasıl çıkacağım ben, ben ne yapmam lazım dediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Kendinizi kısıtlı hissediyorsunuz. Bakın bu tamamen sevgili Koç burçları, bu sizin düşüncelerinizle alakalı. Kendi kendinizin kaosunu kendiniz yaratıyorsunuz. Ve bunları yapmamak adına, ilişkinizin gidişatını toparlamak adına da kendinizi biraz daha daha iyi hissetmeniz lazım. Bu biraz da sizin kendi içinizde yaşadığınız, kendi problemlerinizle boğuştuğunuz, partnerinizle paylaşamadığınız, kendi kendinize bu ilişkinin gidişatı ne olacak diye serzenişleriniz var. İlişkinizde evet bir anda başlayan, hatta şu an belki de bu ilişki için ateşli bir beraberlik de bu diyor. Yani belki de kişi sizden çok uzaktaydı. Belki çok bir anda başladığı, bir anda devam eden bir ilişki olabileceği gibi ilişkinizde iletişimler, haberleşmelerin de olabileceğinden bahsediyor. Ama nedense kısıtlı bir dönemden geçiyorsunuz. Bu sizin kendi yarattığınız düşünce boyutları dedi. Partnerinizle aranızda bir karar almak, bir yolculuğa çıkmak, bu ilişkiyi devam ettirmekle ilgili belki aranızda bir mesafenin olabileceği gibi kişinin artık kendi kontrolünü kendi altına alıp ve nasıl davranması gerektiğini bilen, olgun karakterli, yolunda, hayatında hatalar yapmaması gerektiğini bilen bir partnerle berabersiniz. Onun kararlı oluşu sizin onun hakkındaki düşüncelerinizi aslında çok net bir şekilde belirlemiş burada. O biraz daha böyle kendi kontrolü elinde tutmaya çalışan bir karakter sevgili Koç burçları. Bazen ne kadar gelgitler yaşasa da ama hayatıyla ilgili kararları kendisi alması gerektiğini, kendi hayatıyla ilgili kararları nasıl yola çıkmam gerektiğini ben biliyorum, nasıl davranacağımı ben biliyorum diyen, sizin de ondan beklediğiniz çok güzel yol haberler var. Yani bir yolculuk olabilir, gelecek olabilir, uzakta olabilir, mutlu haberlerin geleceğini, hatta bu ilişki başlarken bile böyle yaşayacağız, şöyle olacak, bunlar yaşanacak, çok güzel günler bizi bekliyor. Çünkü ateşle başladı. Bakın ateş enerjisi de sizde ortada hemen bir majör araba kartıyla geldi. Mücadeleci bir partneriniz var. Ve e, kararlı, mantıklı, kendi yolunda ilerlemeye çalışan, kendi kararları doğrultusunda hareket etmeye çalışan. Tabii ki hayatınızın içerisinde riskler olacak, e, seçimler yapmak zorunda kalacaksınız. E, ve bu seçimli kendisi için söylüyorum, seçimler yapmak zorunda kalacak ama bu seçimleri tamamen kendi iradesi altında yapmak isteyen bir partneriniz var.
Partneriniz ilerleyen zaman içerisinde, bakın burada kararımı aldım dedi. İlerleyen zaman içerisinde size bir adım, bir teklif, bir gerçekçilik, dürüstlükle gelecek. Ama şurada şunu tavsiye etmek istiyorum sizlere. Siz çok fazlasıyla hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Yani eğer aranızda bir ayrılık, bir kopma, bir uzaklaşma ya da uzak şehirler arasında bir uzaklık varsa şayet sizin ne olacak acaba? Gerçekten beni seviyor mu? Bana değer veriyor mu? Dediğiniz durumlarınız var. Evet sevgili arkadaşlar, bu sizin kişinin kendi kararlarını alacağı bir dönem ve bu kararlar evlilik olabilir, taşınma olabilir, seyahat olabilir, kariyer olabilir, iş hayatı olabilir. Şu anda bir karar aşamasında gözüküyor. Ama siz biraz daha olaylara bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Burada kendinizi kısıtlanmış, tutsak, bu ilişki için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum dediniz. Çünkü karşınızda güçlü durmaya çalışan bir partner var. Ama size çok güzel bir adımla, bakın burada adım zaten haber, adımlar, geleceğe dair düşünceler, sorumluluk bilinci yüksek olan bir karakterden bahsediyor. Bence hissettiğim şu ilişkide birbirinizi ya çok iyi tanımıyorsunuz ya da gerçekten tanıyacaksınız. Yani tanıyamadığınız bir ilişki formatı olarak. Çünkü prens enerjileri daha bir yeni başlangıç, haberler, bir şeylerin oluşması için zamana ihtiyacı olunan bir ilişkiden bahsediyor. Ve burada partnere baktığımız zaman eğer siz fazla duygusal bir şekilde beklentilerinizi yüksek tuttuğunuz takdirde partneriniz sıkılabilir, bunalabilir. Üzerine çok fazla gitmemeye çalışın sevgili arkadaşlar. Bakın partner buradan e, direkt buradan sonuca bağlandı. Yani ona siz bu kupayı uzatıyorsunuz ama partner diyor ki benim hayatımın içerisinde bir yol almam gerekiyor. Evet, sana adımlarla geleceğim. Sana senin için güzel bir şekilde görüşmek, sağlam bir görüşme yapmak istiyorum. Ama siz tamamen haber bekleyen ve duygularınızı ortaya koyan bir kişiliksiniz. Ama bu duygularla ilgili şu anda partnerinizin kendi hayatıyla ilgili aldığı kararlar doğrultusunda hareket ettiği için duygusal anlamda da sizi şu anda üzebilir ve yorabilir. Yani bu ona baskı haline gelebilir. Onlara lütfen bu en azından bu enerjide dikkat etmeye çalışın. Bu hafta çok büyük sevgi bekleyebilir ama o sevgiyi partnerinizden görmüyorsanız da size diyor ki şu kafanızdaki soru işaretlerinden vazgeçin. Çünkü partneriniz akıllı, mantıklı, nerede nasıl davranması gereken bir kişi. O yüzden sizi ortada bırakacak bir durum yok. Size karşı sizi terk edecek bir durumu da yok. Yani hayatınızda olmaya devam edecek, sadece kendisi bir karar aşamasında, şu anki dünyasında o kararlarını toparlayıp sizinle bir hayat kurmak ister ve sizinle ilgili bir gelecek kurmak ister ama bunun için o kişiye zaman vermeniz gerekir. Siz sevgili Koç burçları, Peki meleklerden bir destek alalım. Bakalım melekler sana ne demek ister? Ne der? Bu ilişki için senin yapman gereken nedir? Meleklere bir soralım. Yaşamında bir döngünün sonundasın. Seni rahatlamaları, rahatlatmaları ve bir sonraki adımına yönlendirmeleri için meleklerinden yardım iste. Mutluluk şimdi seni bekliyor dedi. Demek ki kaygıya gerek yok. Burada daha çok kaygı hissediyorum sevgili arkadaşlar. Bunları yapmadığınız zaman ilişkinizde daha güzellikler sizi bekliyor olacak. Evet, siz sevgili aslan burçları. Haydi gidelim bakalım. Sevgili aslanların aşk hayatında neler oluyor hep beraber görelim. Oo, sevgili aslanlar, ne güzel bir beraberlik var diyorum sizlere. Evet, şimdi sevgili aslan burçları görebiliyoruz değil mi tüm kartlarımızı? Şöyle mi? Yok, şöyle. Evet. Şimdi ilişkide bakın bereketli, bolluk, bereket, huzur istiyorum dediğiniz, huzuru da yakalayabileceğiniz, hatta e, sevgili aslanlar, evlilik isteyenler, çocuk isteyenler, yuva kurmak isteyenler, herkes burada. Ve şu anda bir ilişki, yeni bir başlamış bir ilişkiniz olabileceği gibi hayatınızdaki olan kişiyle ilgili de onunla bir gelecek istiyor olabilirsiniz. Ve bu ilişkinin aranızdaki olan e, bir uzaklaşma söz konusu olabil- olmasından daha çok biraz inatçılıklar var sevgili dostlar. Şimdi anlatacağım sizlere. Şimdi e, sizin şu anki şey pardon partnerinizin düşüncelerine baktığım zaman partnerinizin bazen bir şeyleri bitirmek, sonlandırmak, e, artık geçmişteki kalan hiçbir şeyi yapmadan bundan sonra geleceğe bakmak bir dönüşüm döneminde şu anda. Yani bu dönüşüm dönemi onun için aslında her şeyi yıkıp eski halinde, eski davranışlarından vazgeçip bundan sonraki hayatını daha iyi yaşamak isteyen ve geçmişin tamamen silip bundan sonraki hayatında da seninle olmak isteyen bir partner var. Ve sizin de mutlu olmak, beraber olmak, güvenmek, savaşların, çünkü burada ne diyor sizin için? Gerçekten mücadeleci bir süreçten, zorlu bir süreçten geçtiniz. Çünkü değnek altılısının arkasındaki değnek beşlisidir. Tartışmaların, mücadelelerin olduğudur. Ve siz altıya artık kavuştunuz. Yani hayatınızda artık zafer kazanmak, mutlu olmak, karmaşadan çıkmak ve huzurlu olmak istiyorsunuz. Ve bir yuva, bir aile kurmak istediğiniz, bu birlikteliğin taçlanmasını istediğiniz bir durum. Partnerinizin kendine inanan, kendine güvenen bir karakteri var. Her şeyi yapabileceğinden emin. İsterse bu ilişkinin içerisinde Size karşı kendini ortaya koyabilen, kendi bildiklerini savunan ve dediğim dedik bir partnere sahip olabilirsiniz. Bakın geçmişte de gelecekte de majör kartları verdi. Yani o geçmişte yaşamış olduğu geçmiş ilişkisinden kurtulmuş olabilir. Geçmiş hayatını artık istemiyorum diyebilir. Bir şeyler hayatında son bulmuş. Ya da böyle bir durum değil de siz eğer ki sevgili aslanlar partnerinizin beraber bir ayrılık eğer yaşadıysanız bu ayrılık için barışmak için gelen ve barıştığınız için de artık bu ilişkinin tamamına erilmesini istiyorum da diyebilirsiniz. Kendine güvenen dedik, başarılı, emin, emin adımlarla hareket eden ve siz de bu ilişkinin dengesini sağlayan kişisiniz. Bakın ara dengeyi sağlıyorsunuz, uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Ancak ay hapşıracağım. Geçmişe takılıp kaldığınızı söylüyor sevgili aslanlar. O geçmişe takılıp bazen inatçılık, belki geçmişinizde yaşamış olduğunuz bu karmaşalar vardı ya sevgili dostlar. Hani o tatsız durumlardan çıkıp hayatınıza devam etmek gibi bir durum söz konusuysa şayet bunlara takılıp kalmamanızı ilişkinizde söylüyor. Eğer geçmişe takılarak ilişkinizi devam ettirecek olursanız ve dengeyi yakalayacağım derken kendinizi unutabileceğiniz bir sürece girersiniz. O yüzden uyum içerisinde olmak için kendinizi çabaladığınızı görüyorum. Burada da kendinden emin olan kişi, yani siz ona ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Evet ama geçmişi lütfen şu e, sevgili aslanlar, geçmiş konuşmalarını yapmadığınızda, geçmişe dair e, korkularınızdan, inatlarınızdan vazgeçtiğinizde emin olun sizin için ilişki vazgeçilmez olur. Sadece egonuzu, düşüncelerinizi, korkularınızı, endişelerinizi bir kenara bıraktığınızda bu ilişki gerçekten yaşanmaya değer bir ilişki. Bakar mısınız? Majör ve denge, İmparatoriçe, ölüm majör kartlarla doldurdunuz. Majör kartların anlamı hayatımızdaki büyük olaylar demek. Evet, geçmişte bir olay bitmiş, yeni bir ilişkiye başlanmış ya da kendi ilişkinizde gerçekten biten bir ilişkiydi. Yeniden başlandı. Partner bu konuyla siz, siz bu konuyla ilgili gayet mutlu, keyiflisiniz. Bu işin gideceğinden, devam edeceğinden de emin olarak gözüküyorsunuz. Karşınızdaki kişi bir, eğer siz e, bir anne, çocuklu bir anne ya da bekar bir anne, eğer böyle bir durumdaysanız ya da çocuk istiyorum, aile kurmak istiyorum diyen bir kişiyseniz bunun için öncelikle korkularınız, endişeleriniz ve inatlaşmalarınızdan bu ilişkinin eğer devamını istiyorsanız ilişkide inatlaşma var sevgili arkadaşlar. Bu inatlaşmadan kaynaklanan dengeyi sizin sağlamanız gerekiyor. O zaten kendi bildiğini yapacak bir partner. Bunun için de siz de eğer ona inatçılık yaparsanız iki tarafta o zaman zorlanabilir sevgili aslanlar. O zaman ne demek istiyoruz? Dikkatli olmamız gerekiyor.
İnatlaşmalar olmaması gerekiyor. Dengeyi sağlamanız gerekiyor. Siz sevgili aslan burçları. Evet, gidiyoruz şimdi sevgili yaylar. Haydi gidelim bakalım sevgili yayların ilişkisinde süreç nedir? Bu da zaten burada. Peki. Ay ay ay, haksızlığa uğramak, haksızlıkla ilgili konular, bir durağanlık. Oo, sevgili yaylar, nedir bu böyle? Niye böyle bir şey açtırdınız siz bana? Şimdi o haksızlığa uğradığınız bir ilişkinin içerisindesiniz. Burada aslında ne kazanan var ne de kaybeden var, bir çatışma var. Şimdi buranın meselesi partnerinizin hayatında başka kişiler olabilir ya da partneriniz gerçekten kendi halinde mutlu bir kişi olabilir. Yani kendi dünyasında eğlenen, gezen, yiyen, içen bir kişi olabilir. Onun hayatında başka insanlar olabilir. Yani sizin burada biraz bu ilişki için fazla sahiplendiğiniz, fazlasıyla üstüne düştüğünüz, ben bu ilişkiyi istiyorum deyip ve hatta senin bu hayatını kabul etmiyorum, haksızlık burada çıktı çünkü. Ben senin bu hayatını kabul etmiyorum deyip kendini kapattığın bir dönemden de geçiyor olabilirsin sevgili Yay burcu. Çünkü ilişkilerinizin oturmadığını, sıkıntılı bir dönem, bakın burada nasıl yapacağını bilmemektir bu. Nasıl devam ettireceğini bilememekle alakalı bir durum var burada. Ama şunu da söylüyorum. Partner her şeyi değiştirerek hayatınıza tekrar istediğiniz yerden başlayıp ya da bu ilişki için mücadele eden bir partneri göreceksiniz. Bu kişinin kendine olan özgüveni yüksek. Hayatınızda gerçekten yanınızda olmak için mücadele edecek bir kişi, erkek diyorum pardon, yani bu eril ya da dişil de olabilirsiniz. Sizin istediğiniz bir çatı altında mutlu olmak, beraber olmak, enerjilere bakar mısınız ne kadar güzel. Ancak sizin bu ilişkinin içerisinde kavgalar, bakın burada da kılıç beşlisi, burada da kılıç şövalyesi. Burada çok fazlasıyla düşündüğünüzü, zihin çalıştırdığınızı, bu da geçmişle ilgili hesaplaşmaların bitmediğini. Sevgili dostlar, eğer bu kişi için, evet o eğlendi, gezdi, tozlu, başka insanları hayatına aldı, belki de çok rahat, çok rahat hareket eden bir karakter. Siz bu hayatı istemiyor, burada takıntı haline getiriyor olabilirsiniz bunu. Ben senin bu hayatını istemiyorum. Bundan dolayı bir kısıtlanma, kıskançlık ve ilişkinizi gerçekten zorlayan bir konu var burada. Ve nasıl toparlayacağımı bilemiyorum dediniz. Ama her şeyin değişeceğini, yaz aylarına doğru, Ağustos aylarına doğru her şeyin değişeceğini, ancak partner gelse de ya da bu ilişki için gerçekten güzel bir gelişme yaşatsa da size, Aranızda tatsızlıklar gene olabilir. Çünkü geçmişteki yapılanları unutmayan, geçmişte bunu takıntı haline getiren, kendini kapatan enerji o size geldiğinde sizin onun için güvenmek istediğinizi, beraber olmak istediğinizi ama ben merkezci bir kişi. Yani bunu da unutmayın sevgili yaylar. Partneriniz ben merkezci. Ben merkezci olduğundan siz onu yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Yayların özelliği budur. İlişkiyi tamamen kontrol altına almak ister ama karşınızdaki kişinin buna müsait olup olmadığını da anlamanız gerekiyor. Burada gene tartışmalara ve öfkelere sahip olabilirsiniz. Sizin partnerinizi yönlendirmek yerine ona daha çok ya bu ilişkide devam ya da tamam diyen kişi siz olmalısınız. Burada sabit fikirli olup ben mutluluk istiyorum demek yerine partneriniz eğer gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven bir kişi ise o zaman bu ilişki için çok fazlasıyla size e, zorlamaması adına, sizi üzmemesi adına bir harekette bulunmanız lazım. Bu nasıl bir hareket? Bu kişi, bu karakterdeki olan bir kişiyle, yani sizi böyle dengesini şaşırtan, sizi sürekli e, düşüncelere daldıran bir ilişkinin içerisindeyseniz bu ilişkide devamlılık sizin kararınıza göre olacak. Eğer devamlılık kararını eğer alamadığınız takdirde bu ilişki sizi aynı şekilde gene yıpratır ve gene aynı şekilde üzmeye devam eder. Çünkü bakar mısınız burada? Yani öfkeli bir kişiden bahsediyor. Yani bu eril enerjinin öfkesi. Geçmişte de aynı şeyleri yaşattın, gene aynı şeylerle geliyorum. Bak ben seni çok seviyorum, seni de çok, sana da çok değer veriyorum. Ama sen değişmedin ve sen aynısın diyen bir partneriniz var. Ona da lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar. İlişkilerde yapmanız gereken şey bu değil. Yani ilişkide sorunlar yaşamak bu değil. Yani kıskançlık evet yapabilirsiniz ama dozunda. Eğer güvenmediğiniz bir karakteriniz varsa, bu hayatınızdaki kişiyi de mecburen artık onun hayatında başka insanlar var diyorsanız bu ilişkiyi yürütüp yürütmemek emin olun tamamen sizin iradenizin içinde. Siz yapacaksınız, siz karar vereceksiniz buna. Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gelişecek. Sabırlı ol ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Sizde bir baskılama olduğunu, o baskıdan vazgeçtiğinizde ilişkinizin o zaman aynı şekilde oturabileceğini ya da ben bu ilişki bana ağır geliyor, ben bu ilişkide kalmayı tercih etmiyorum diyebilirsiniz. Siz sevgili yay burçları. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.